Herkese merhaba arkadaşlar, ben Punisher. Bu videomda Smart Money'nin sır gibi sakladığı, kimsenin bilmemesini istediği ancak Twitter'da çoğu fenomende görebileceğiniz, sizinle paylaşılmayan özel sırları paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle grafiği açtıktan sonra ihtiyacınız olan sadece yatay ışındır. Bakın, yatay çizgi, yatay ışın, yatay ışın alabiliriz. Sadece budur. Ne yapacaksınız? Gördüğünüz her high, low, yani her yere mutlaka çizmeye çalışın. Bakın buraya çizelim örneğin. Nereye çizebiliriz? Bakın buradan fiyat dönmüş. Buraya çizelim. Mutlaka daha sonra çalışacaktır burası. Şu dibe çizelim. Şuradan bir tepki almış. Şuraya bir çizelim bir çizgi. Şuraya başka nereye çizebiliriz? Bakın şurada da bir şey var. Bir şeyler var burada, yani buradan da tepki alınmış. Buraya da çizelim. Çizdikten sonra ekranınızın çizgili defter gibi olduğuna emin olun. Yani ne kadar çok çizginiz varsa o kadar başarılı olursunuz. Başarı şansınız o kadar artar arkadaşlar. Yani tek bir çizgide marketi zor mu yorumlayacakken bir sürü çizgide marketi çok daha kolay yorumlayabilirsiniz. Çizdiğiniz çizginizi, Twitter'ınız var örneğin. Twitter'da analizinizi paylaşırsınız. Bakın bir çizgi üzerinden yorumlayalım. Şununla başlayalım. Çok iyi çalışmış. Bu çizgiyi paylaştıktan sonra 3 seçeneğiniz vardır. Ne olur? Bu çizginin altında kalırsak burası direnç olarak çalışırsa arkadaşlar verdiğim direnç noktası çok güzel çalıştı diyebilirsiniz. Mutlaka paylaştıktan sonra çizginin ne işe yaradığını söylememeyi unutmayın arkadaşlar. Sadece paylaşın ve karışık bir yorum yapın. Çizgiyi paylaştınız, fiyat buradan döndü. Direnç bölgesi çok sağlam çalıştı diyebilirsiniz. Fiyat üstüne atarsa üzülmeyin. Bakın arkadaşlar, verdiğim nokta çok güzel çalıştı. Fiyat üzerinde tutunursa yükselişini devam edecektir. Fiyatın üzerinde tutunmasını bekliyorum. Hedefim 23K, 24K diyebilirsiniz. Veya bakın fiyat üzerinde tutundu ama burada uzun bir wick atmış. Bakın burada önemli bir trik vereceğim size. Likidite diye bir kavram var arkadaşlar. Bu kavramı unutmayın. Her yerde kullanabilirsiniz. Kaçıştır. Güzel bir kaçıştır. Fiyat geldi, bunun üzerinde tutundu gitti. Sonra geldi uzun bir wick bıraktı bakın buraya. Hemen diyeceksiniz ki arkadaşlar destek noktamızın likiditesi alındı. Likidite alımından sonra fiyat üzerinde tutunursa hedefim hala geçerli. 30K'yı bekliyorum. 25K'yı bekliyorum. Açarsınız burayı hemen 15 dakikalıkta.
Neresiydi? Bakın üzerinde ne güzel tutmuş likidite alındıktan sonra. Burada hemen paylaşımınızı yaparsınız. Altına düştüğü anda üzülmenize tekrar gerek yok. Arkadaşlar kırılım geldi. Bakın ne güzel çalışmış verdiğim nokta. Test etti, retest verdi ve düşüş gerçekleşti. Değerlendirenleri tebrik ederim dersiniz ve çok güzel fenomenliğe giriş yapabilirsiniz, geçiş yapabilirsiniz. Bunu her çizgide yapabilirsiniz. Her çizgide farklı şeyler bulabilirsiniz. Mutlaka likiditeyi üzerine çıktıysa retest kavramını veya kırdıysa işte retest kavramını unutmayın. Neyi kullanabilirsiniz başka? Trend line'ları kullanabilirsiniz. Trend line'lar önemli şeydir. Benden duymuş olmayın. Smart Money'nin bir duyumdur. Benimki de sadece bir duyum. Smart Money'nin şöyle yaptığını söylüyorlar. Bakın 1, 2, 3. temas sırasında Smart Money toplantı yapar. Der ki beyler bakın daha önce iki kere temas ettiğimiz yere geliyoruz. Hareketlerinize dikkat edin. Burayı test edip hemen geri döneceğiz. Bakın dikkat edin. Üzerine geçeni görmeyeyim der. Ve burayı test ederek tekrar düşüşünü gösterir. Dördüncü testte der ki beyler geçenki şeyi hatırlıyorsunuz değil mi? Çizgiyi, trend line'ı. Üzerine kıracağız. Hepimiz aynı anda alım yapacağız. Üzerinde tutunup ATH'e kadar gideceğiz. Der ve üzerine kırılır gider. Trend line'lar çok iyidir çünkü kırılımlar yani belli eder kendini. 2-3 temas olan yerlere her yere trend line çizebilirsiniz. Sizin için önemli olan fiyatın bu çizgiyi ne zaman test ettiği değildir. Bakın üstüne çıktıysa ve ufak bir test ettiyse, azıcık yükseldiyse tamamdır. Yani fiyat burayı kırmış da 6 ay sonra gelmiş. İşte burayı 20, 21K'da kırmış. 6 ay sonra gelmiş 15K'da test etmiş. Gelmiş burada test etmiş. Sizin için bu önemli değildir. Sizin için önemli olan bu çizgi kırılmış mı? Fiyat üstüne çıktıktan sonra altına inebilmiş mi? İnememiş. Yani üstüne çıkan altına inemez. İnmek zorunda değildir arkadaşlar. Altına inen üstüne çıkar mı? Çıkar. Ama üstüne çıkan altına inmek zorunda değildir. Bu noktaları unutmayın. Tweetinizde mutlaka paylaşın. Gibi gibi arkadaşlar. Şu anlık yani sadece bir trend line çizgisini, bir ışın çizgisini kullanarak ekran çizgili defteri yaptıktan sonra fenomen olma şansınız vardır. Kutular da kullanabilirsiniz. Kutular şansınızı yükseltir geniş aralıklar olduğu için. Likidite kavramını unutmayın. Şu anlık bu kadar. Bunlarla güzel paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar ama borsada değil bakın unutmayın. Bunlar Twitter'da zengin olma şeyleri. Yani bunları kullanarak siz küçük yatırımcıları içeri sokacaksınız, kandıracaksınız. Mesela örnek veriyorum 40K'da fiyat. Diyeceksiniz ki fiyat 60K'dan düştü.
Buradan alım yapıyorum. %50 düşmüş. Daha ne kadar düşecek? Hemen yazarsınız %50 düşen bir ürünü almaz mısınız diye. İnsanları içeri sokarsınız. Ha, fiyat 15K'ya düşer, 17K'ya düşer. Sizin umurunuzda olmaması gerekiyor. Çünkü yani illaki fiyat bir gün 40K'yı görecek. Yani 15K'da alan adam 3 katı 4 katı kazanmış olacak ama olsun. Fiyat illaki bir gün 40K'yı görmüş olacak arkadaşlar. O zaman işte nasıl bildim dersiniz ve kendinizle gurur duyarsınız. Dediğim gibi bu formasyonları, bu oluşumları kullanarak güzel paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. 3-5 takipçi biriktirerek, insanlar kandırarak, yani özür diliyorum kandırarak değil, insanlara yatırım tavsiyesi verip zengin ederek kendi paranıza para katabilirsiniz gibi. Arkadaşlar, fiyat sadece arz ve talep dengesi üzerine kuruludur. Bu grafiği açtığınız andan itibaren sizi ilgilendiren tek şey şu iki mumdur. Düşüş ve yükseliş mumudur. Piyasalarda, CT'de veya globalde bu iki mum haricinde oluşturulan bütün terimler traderların oluşturduğu terimlerdir. Breaker'lar, order bloklar, likiditeler vesaire traderların markete bakarak, mumları yorumlayarak oluşturduğu terimlerdir, bakış açılarıdır. Şöyle bir düşünce vardır, tüm kavramlara hakim olmamız gerekiyormuş gibi bir düşünce vardır. Şöyle ifade edeyim arkadaşlar, fiyat şöyle yapmıştır, şöyle yapar, gelir, şöyle yapar, buna bir isim verirler. Fiyat işte gelir, bunu yapar, test eder, yukarı çıkar, alta çıkar, gelir burayı test eder, bunu yapar, buna bir isim verirler. Bunu fiyat hareketleri milyonlarca kez farklı hareketler yapabilir ve her birine bir isim verirler ve sizin bu isimlere, bu terimlere ihtiyacınız varmış gibi gösterilir. Bu sadece ezber bakış açısıdır arkadaşlar. Yani marketi yorumlamak için sizin ihtiyacınız olan bütün bu terimleri ezberleyip illaki tekrarlayacak deyip bu terimlere göre işlem almak değildir. Sizin ihtiyacınız olan sadece bu grafikleri yorumlayabilmektir. Bu mumları yorumlayabilmektir arkadaşlar. Harici terimler traderların yorumlarıdır. Nedir market? Mum ve zaman aralıklarının uyumudur. Tasfiye edilmesi, traderların tasfiye edilmesinin en büyük sebebi zaman aralıkları arasında geçiş yapılamamasıdır arkadaşlar. Geçiş yapılamamasının Yani örneğin yüksek zaman diliminde, örneğin 2 saatlikte, 4 saatlikte market yapısını sağlıklı bir şekilde yorumlayabilecekken, kırılımlar daha sağlıklı gelecekken gözünüze, zaman dilimi düştükçe kırılımlar daha sağlıksız olur. Çünkü fiyatın üst zaman dilimindeki arz talep dengesine gösterdiği saygı ve bağlılık artar arkadaşlar. Tüm zaman aralıkları bir labirenttir. 1 dakikalık grafik bir labirenttir, 2 dakikalık grafik bir labirenttir. Ve sizin bu labirenti çözebilmeniz için ihtiyacınız olan üst zaman dilimdeki labirentte nerede olduğunuzu bilmenizdir. Yani şu saçmalıktır. Direkt olarak 1 dakikalık grafiği açıp analiz yapmak saçmalıktır arkadaşlar. Siz 1 dakikalık grafikte analiz yapacaksanız 5 dakikalıkta bu oluşumun nerede olduğunu, arz talep dengesinde nerede olduğunuzu bilmeniz gerekir. 5 dakikalıkta açacaksanız 30 dakikalıkta nerede olduğunuzu, 30 açacaksanız 2 saatlikte, 4 saatlikte arz talep dengesinde nerede olduğunuzu bilmeniz gerekir. Yani scalp işlem 1 dakikalıkta ekranı açıp girilen işlem, swing işlem 4 saatlikte rastgele %15 stoplu girilen işlem değildir benim için. Benim için swing işlemler trend yönlü işlemlerdir. Scalp işlemler trendin tersi yönlü işlemlerdir. Hangi işlemi alırsam alayım benim entry'mde fiyat 1 ve 5 dakikalık zaman aralığında olur arkadaşlar. Ben swing işlem de alacaksam, scalp işlem de alacaksam 1 ve 5 dakikalık zaman dilimine kadar düşer ve bu noktadan giriş yaparım. En büyük hata nedir? Şöyle düşünülür. Master trader'ların, scalper trader'ların 1 dakikalık grafiği açıp rastgele OB'lerden işte şurada bir OB vardı, oradan döndü, ben oradan girdim, 25 R aldım demesi saçmalıktır. Analiz yüksek zaman diliminden başlar. Siz scalp trade edeceksiniz, yani düşük zaman diliminde trade edecekseniz analizinize yüksek zaman diliminden başlayıp sırasıyla arz talep bölgelerini belirleyip arz talep dengesini, trend line'ı, structure'ı belirleyip fiyatın kademe kademe düşerek teslimini analiz etmeniz gerekir. Dediğim gibi takıldığınız nokta trader'ların tasfiye olmasının en büyük sebebi bu labirentlerin geçişlerini yapamamasıdır. En büyük sebep budur arkadaşlar. Fiyatı nasıl yorumlarsınız? Fiyat sadece dediğim gibi zaman aralıklarının ve arz talep dengesinin üzerine kurulu, kurulu bir yapıdır. Fakat yapılan en büyük hata aynı şekilde Break of Structure'da, Market Structure Break'i de sadece görüntüye göre kararlaştırmaktır, karar vermektir. Örneğin bu yapıda son kırılımı yapan yer neresidir? İsterseniz burayı alın, high yapan yere. İsterseniz burayı alın.
Siz burası kırıldıktan sonra, bakın burada burası kırılıyor. Burası kırıldıktan sonra market yapısı değişti dersiniz veya burada işte market yapısı değişti dersiniz. Ancak fiyatın yaptığı, bakın burası mitigasyon tamamlanmamış, unmitige bölge. Buradaki alıcıları hedeflemektir. Sağlıklı ve sağlıksız swing yapılar olarak bir kavram vardır arkadaşlar. Her swing yapı market structure break ve break of structure güvenli şekilde alamazsınız. Sizin odaklanmanız gereken mitigasyon diye bir kavram vardır. Daha kafanızı karıştırmadan önemli olduğunu düşündüğüm bir konuya geçmek istiyorum. Wyckoff konusuna arkadaşlar. Şu CT'de kimsenin dilinden düşürmediği Wyckoff konusuna. Wyckoff neden güzeldir? Wyckoff yorum olduğu için güzeldir arkadaşlar. Mum grafiklerine yorumlayabildiği için güzeldir. Ancak üzerine basa basa söylüyorum, Wyckoff'ta kalıplaşmış bir yorumdur. Yani örneğin dağıtım şemasında örnek bir dağıtım şeması, işte PSI, Buying Climax, Secondary Test, Otomatik Rally, Otomatik Reaksiyon vesaire, Soft Faz ve UT ve ardından UTAD. Wyckoff der ki, bakın derinlere inmeden yüzeysel olarak bahsediyorum. Wyckoff der ki fiyat dağıtım şemasında satıcı bölgeye ulaştığında ilk kar alımlar başlar. İlk kar alımlar sonrasında ilk tepki alındıktan sonra BC ile Buying Climax ile alım zirvesi gelir ve artık satıcılar burada kendini göstermeye başlar. Yani satıcılar ve alıcılar arasında bir rally oluşur, bir reaksiyon oluşur. Bu alıcı ve satıcı arasındaki rallidir. Daha sonra satıcıların oluşturduğu ilk kademe, ilk blok test edilir. Burada artık satıcılar kendini gösterir ve satıcılar ilk defa bir kırılım verir. Ancak bu kırılım market yapısını değiştirmeden verilmiştir. Alıcılar kendi bloklarını, alıcı oldukları bloğu, emirlerin olduğu bloğu test ettikten sonra hala alıcı var mı diye testini tamamlar, sıçrayış gösterir, boğa sıçrayışı. Dağıtım sonrasında tekrar bir sıçrayış ile yutat da gelebilir gibi. Bu kalıplaşmış bir yorumdur arkadaşlar. Akümülasyon da, dağıtım da, yeniden akümülasyon ve yeniden dağıtım da akümülasyon kalıplaşmış yorumlardır.
Diğer terimlerde olduğu gibi yapılan en büyük hata nedir? Yüzlerce el, yani onlarca yüzlerce birbirine benzer Wyckoff terimleri vardır. Şemaları vardır. Şöyle size yani empoze edilmiştir. Şöyle bilmeniz gerekiyormuş gibi gösterilir. Siz bu şemaların hepsini ezberleyeceksiniz. Grafiği açtıktan sonra yanınızdaki listeyi çıkartıp bu hangisine benziyor diye harfleri yerleştirip buna göre işlem alacaksınız. Saçmalıktır arkadaşlar bu. Wyckoff yorumdur. Her bir terimi birer kelimedir. Ve hep söylerim. Benim amacım harflerdir. Benim hedefim harfleri öğrenmektir arkadaşlar. Bakın patlarsınız. Arz ve talep dengesini bilmezsiniz. Zaman aralıkları geçişini yapamazsınız. Fiyatın nerede olduğunu, ne yaptığını bilmeden sadece bir zaman diliminde, rastgele bir zaman diliminde grafiği açar, şemayı yerleştirmeye çalışırsınız. Örneğin burada bakın net olarak göreceksiniz. İşte buying climax hemen listenizi açar ve yerleştirirsiniz. Buying climax, işte secondary test, otomatik rally, otomatik reaksiyon, UT, işte burada SOV gelir, zayıflık gelir. Ve siz burada hemen short alırsınız. Neden? Çünkü market düşecek. Burada bakın heyecan da var. Çünkü bakın hemen direkt olarak burada Wyckoff oluşmuş. Market maker otur dedik şuraya bir Wyckoff çizeyim de Wyckoff'a göre işlem alalım bugün de dedi. Ve bu Wyckoff'u çizdi. Hemen siz de fark ettiniz. Tüm şemaları ezberlediğiniz için buradan işleme girdiniz. Ama patladınız. Neden? Birebir benziyordu. Neden patladınız? Çünkü fiyat aslında yüksek zaman diliminde sadece hedeflediği alıcı bölgeyi, test edemediği alıcı bölgeyi, daha önce alınamayan emirleri hedefledi. Ve burayı test ettikten sonra hareketine devam etti arkadaşlar. Yani bunu arz talep dengesini bilmeden sadece Wyckoff şemalarını ezberleyerek trade edemezsiniz. Ne yaptınız? Bakın burada fiyat aslında alıcı bölgeyi hedefledi dedik. Geldi işte test edilemeyen bölge burasıydı. Siz hemen buradaki güçlü sıçrayışı gördünüz ve hemen bu grafiği açtınız. Bu grafikte ne yaptınız? Yükseliş beklediğiniz için yükseliş şemalarını hemen buraya bir akümülasyon şeması. Bakın şöyle dediniz ki şuraya işte selling climax, satış zirvesi dediniz. Daha sonra işte buraya secondary test dediniz.
Daha sonra işte buraya otomatik reaksiyon. Bakın düşmüş, hemen geri üstüne çıkmış. %100 spring'tir bu. Spring dediniz. Burada güç işaretini de verdi. Bakın AR üstü kapatmış. AR üstü mum atmış. Burada market yapısı da değişti. Direkt olarak akümülasyonu buraya yapıştırırsınız. Burada stop oldunuz. Burada ama alıcıları hedefleyince hemen akümülasyonu yapıştırır, işleme girersiniz. Daha sonra ne olur? Gitti. Düştü yani. Nasıl fark edeceksiniz? Bunun akümülasyon mu, dağıtım mı? Yeniden akümülasyon mu, yeniden dağıtım olduğunu nasıl analiz edeceksiniz? Bunu yanınızdaki listeyi açıp yerleştirerek yapamazsınız. Bunu sadece mumları trade ederek yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaman aralıkları geçişini iyi yaparak, arz ve talep dengesini iyi kurarak yapabilirsiniz. Yani Twitter'da bir eğitim gördüm. Wyckoff eğitimiymiş. Wyckoff afiş oluşturulmuş ve afişin üzerinde Wyckoff'la başlayan bütün cümleler, bütün kelimeler yazılmış. Bir rahat 20-30 tane Wyckoff'la başlayan 2-3 haneli kelimeler, 2-3 kelime yan yana yazılmıştı. Yani öncelikle tebrik ediyorum. Gerçekten ezber kabiliyetinden dolayı tebrik ediyorum. Mutlaka Google açıp da Wyckoff yazamayanlar olacaktır. Yani Google açıp da Wyckoff araştırması yapamayanlar mutlaka olacaktır. Ve bu terimleri ezberleyemeyip parası cebine fazla geldiği için sen ezberlemişsin, sen bana anlat, senden dinleyeyim diyenler mutlaka olacaktır arkadaşlar. Yani bu başarısından dolayı kendisini tebrik ediyorum. Buradan da ezber kabiliyetinden dolayı arkadaşlar. Ben şu an bir eğitim kampım var. Eğitim çıkarttık. Eğitim kampım Punisher Wyckoff Class, ancak eğitimi açıkladıktan sonra Wyckoff hakkında paylaşımları gördükçe açıkçası pişman oldum arkadaşlar. Eğitimin ismini Punisher Wyckoff Class olarak, yani Wyckoff'u kullandığım için pişman oldum. Benim eğitimimde çünkü Wyckoff konusuna geldiğim anda zaten eğitimim sonlanmış olacak. Yani bütün market nasıl yorumlanır adlı bilgilere ve stratejilere ulaşmış olacağız. Marketi zaten yorumlayabileceğiz. Kendi kelimelerimizi, kendi cümlelerimizi oluşturabileceğiz. Son aşamada sadece başkası tarafından, Richard Wyckoff tarafından oluşturulmuş yorumu gözden geçirip bu yorumu da öğreneceğiz arkadaşlar. Yine Wyckoff anlatacağım ama Wyckoff konusuna geldiğimizde asıl amacımızın ve ihtiyacımızın Wyckoff olmadığını göreceksiniz. Yani açıkçası bu yüzden eğitimimde Wyckoff'u ön plana çıkarttığım için pişman oldum. Eğitimdeki öğrencilerim de Wyckoff konusuna geldiklerindeki sahip olduğu bilgileri göz önünde bulundurduklarında olayın Wyckoff olmadığını görecekler arkadaşlar.
Şu anlık anlatmak istediklerim, anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Umarım sır olarak paylaştığım şeyleri fenomenlik yaparak zengin olabileceğiniz taktikleri kavrayabilmişsinizdir. Ancak unutmayın, bizim ilgilendiğimiz tek şey şu iki mumdur arkadaşlar. Düşüş ve yükseliş mumudur. Ve zaman aralıkları labirentidir. Sadece bu ikisi üzerine odaklanın. Ezberden uzak durun arkadaşlar. Twitter'da yüzlerce binlerce içerik vardır. Yüzlerce binlerce yorum vardır ve bizim ihtiyacımız olan bunları ezberlemek değildir. Bizim ihtiyacımız olan kelimeleri ezberleyip cümlelerde kullanmak değil, bizim ihtiyacımız olan harfleri bilip kelimeler kurmak ve bu kelimelerle cümleler yorumlamak, cümleler oluşturmaktır arkadaşlar. Zamanınız için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.